Evet arkadaşlar, şimdi size kılıçla kritik vurmayı öğreteceğiz. Ee, diğer adıyla jitter click olabilir. Jitter click çünkü çok yararlıdır. Efe, geç karşıma.
Ha. Ben geliştim zaten. Ha.
Başla deyince bir, iki, üç. Oha.
Fake attım. <laughs> Fake dedim. Video fake oldu lan. Server'ımda lag var bu arada.
Aynen. Öldüreceksin ha.
Ben bayağı öğrenmişim ya bu işi.
Helal.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, şimdi de Güler'le kritik vurmayı öğreteceğiz. Başla. Lan Efe, sıkıştım.
Ya oğlum yayında mı bebe oldun lan senin?
Oğlum.
O sen, sen unuttun galiba oyunu. <laughs> Kaçmasana oğlum. Ben yayın bebeği açmış diyordum bugün. Meğersem pro ulaşmış. Oğlum bugün bana ne oluyor lan? Harbiden ha. Bugün coşuyorum.
Lan.
Bugün coşuyorum ha. Oğlum ya uğraşamam ben. Doluyorum ben.
E niye hemen şey dalıyorsun ki? Yaydı.
Olsun işte, gösterdik yayı da.
Ya Efe ne yaptın ya? Tamam gel normal V S.
Tamam.
Orada yine dur. Geliyorum oraya.
Tamam, video o kadar uzamasın yani. Abarttım. Bararam.
Gördüm seni.
Aha.
Başla deyince tamam mı?
Tamam. Videoyu durdurdun mu?
Hadi bir, iki, üç başla.
Lan. Lan hay senin. Lan. Al işte. Bu senin senin. Dondu.
Canın kaç?
<laughs>
Oha! Lava düştüm lan. Gel bir daha.
Oha, beni arkadan bir adam öldürdü.
Sayılmaz bana ne? Lava düştüm.
Hayır, sayılır.
Bir daha hadi. Düştü sen söyle.
Bir. Efe başla.
Kaç canın düştü senin? Adam, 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 adam.
Üç. Lan. Fail.
Eğildim ben. Gizli ajanım ben.
Hayır. Hayır, istemiyorum ölmek.
Giz... Ben gizli ajan yapıyorum.
Allah belanı ya. Evet arkadaşlar, şimdi de çubukla oynayacağız.
Tam benim gibi.
Savurmalı çubukla atmaya çalışacağız. Gel lan sumo görüşüne.
Aynen. <laughs>
Allah belanı.
Video mu çekiyor?
Ben alırım böyle. Lan!
Video mu çekiyor?
Tekte lan.
Lanet troll.
Tekte.
Video mu çekiyor?
Evet. İkincideyiz. Şimdi Efe gel okuyalım.
Ama buradan bir ses geliyor.
Dururu.
Aa, kendimi atladım. <laughs>
<laughs> Direkt atladı.
Geliyorum.
Üçüncüyü oynayalım hadi.
Son bu. Kim kazanırsa Allah. Allahu Ekber.
Oha, ne yaptın lan hayvan?
Ben kazandım. <laughs>
Aha tamam.
İnşallah sumo dövüşüdür da başka bir şey çıkmaz.
Aha.
Oha!
Oğuz. Evet, bir ve bir atıyoruz. Neredesin Efe?
Sen neredesin oğlum? Ha bu.
Karşıdayısın.
Oha çakmak da var lan bu V S birde. Oha yayın geçmiş. Videoda sen videoda çek yayın atamıyorsun.
Şu an videodayım ve okum bitti.
Emin misin? Valla mı okul mu?
Aa, blok koyamıyorum.
Var koymuyor. Niye söylemedin oğlum?
Söyledim.
Önceden söyleseydin ya. Kesin.
Bu el benim Efe, kusura bakma.
Sen de. Koç. Ah yayın okum bitmiş lan.
Benim de.
Kaç ok attım lan ben? Şu anda ben gizli gizli canımı dolduruyorum. Ve sen de bana bayağı bir yaklaşmıştın. Kusura bakma. Karşıyım. Oha! Oha! Ne yaptın? LOL!
Ben kastı. <laughs> Efe ne, ne kadar kaçıcı bir çocuksun. <laughs>
<laughs> Sen de.
Ne kadar kovalayıcı bir çocuğum.
<laughs> Bence de.
Ben senin yerinde olsam şu an var ya bin kere öldürmüştüm beni.
Nasıl öldüreceğim?
Tam böyle gider. Sen niye taktik vereyim? Allah. Mal gibi.
Lan ne olur. Lan var ya.
Bak.
Al işte yenildim. Sonra onu öğrendim.
Lan dondu. Aa yendim.
Aldın mı?
Birinci round bende. on tane şey varmış, yok.
İyi oynuyor mu biraz en azından?
Evet.
Lan dondum. Bir dakika bir dakika. Yürüyemiyorum. Heh tamam. Onu okuma lan. Ona kadar boşu boşuna bitirme ha. Bir bok yaramıyor. İki oku da isabet ettirdim. Hadi üç ok. Son. Bitti benim okum. Benim okum bitti lan. Kaç ok attın sen? Ay. Al işte.
Kilora kullanıyorsan kapatmanı öneririm dedi lan.
Vallahi bana demediler.
Bana dedi bana. Lan kaç!
<laughs> Yani okum bitmemişti. <laughs>
<laughs>
Okum bitmemişti bebek. Oradan kaçış yok kaçıyor. Oraya çıktın ya, öldün sen.
Oha öldüm. Neyse.
Bum.
Daha round var.
Oha lan bayağı iyi oynuyorum artık ha.
Lan crafting table açtım yanlışlıkla.
<laughs> Oha okum kalmadı ama. Kalmayacak yani. Beş ok kaldı. Son. Lan! Okum bitti, lanet olsun adamım. Kaç abi kaç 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 kaç. Hop!
Lan crafting table açtım yine yanlışlıkla.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Sen benim okum bitti mi sandın?
Evet.
Artık sandım. Hop!
Kritik.
Lanet olsun adamım.
<laughs>
Kaç. <laughs> Kaç. Burada öldüm ben. Şu an öldüm ben. Bundan eminim yani. Emin değilim de.
Donma.
Hayır.
Yeah.
Hayır.